Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere arkamda soba yok. Neredeyim? Odamdayım. Ve size farklı bir konseptle geliyorum. Konsept.
Ne kadar fesatsın testini çözeceğim ve ne kadar fesat olduğumu göreceksiniz.
O zaman hazırsanız teste geçiyoruz.
Başlıyorum. Let's go girls. Haydi başlayalım. Düğünlerde takı törenlerini kim ne takmış diye inceler misin? Hmm, en ufak ayrıntıya kadar incelerim. Kim takar ne bilirim. Anne baba ne takıyor acaba diye bakarım. Pek ilgilenemem. Genellikle etrafı kesiyorum. Vallahi hiç umurumda olmaz. Şimdi şöyle bir şey var. Bana göre bu düğünde takılan takılar o kadar saçma geliyor ki. Yani şunun için takıyorlar ya, bunun kültürümüzdeki yeri şu. Ben onlara veriyorum. Onlar benim düğünümde bana verecek. E bana geri gelecekse ben niye o zaman onlara geri veriyorum? <laughs> Aşırı saçma değil mi sizce de? Gerçekten aşırı saçma geliyor bana ya. Yapmayın ya, yapmayın artık, aşın şöyle şeyleri. Ya vereceksem içimden geldiği için veririm. Geri almam bunu hiçbir şekilde veya karşılık beklemem. Ya da hiç takmam. Neden böyle Allah aşkına? Konu hakkında bir şeyler biliyorsanız yorumlara yazın. Ben de aydınlanayım ya. Ne yaparım? Hiç umurumda olmaz gerçekten. Kim ne takmış, kim ne vermiş umurumda bile değil ya. Ne yaparsanız yapın. Düğün zaten ben düğün seven insan değilim. Çok saçma. Patronunuz sizden bir proje istedi diyelim. Ekip arkadaşlarınızla beraber bu projeyi bitirdiniz. Bu arada hiç ekip arkadaşı istemem. Ee, kendim yapmayı severim her şeyi. Buyurucu. <laughs> Önceki videolarımdan hatırlarsınız. Burcumun özelliğini taşı. Peki devam ediyorum. Ee, projeyi bitirdim. Fikir de sizin, teknik konularda da siz hakimsiniz. Ama projede arkadaşlarınızın imzası olduğu için onu terfi ettiler. Bu durumda ne düşünürsün? Kul hakkı ya.
Deli misin? Ne düşüncen? Ne yapalım, hayırlısı böyleymiş mi? Bu göz var mı sizde? Ha?
Yok. Yaptıysam karşılığını almak isterim arkadaşım. Yok. Önüme bakarım, daha çok fırsatlara geçecektir önüme. Hayır, öyle bir dünya yok yani. Ama o terfi benim hakkımdı. Üzülen surat. Aa. Kafayı yerdim sinirden muhtemelen. Hiçbir şey yapamıyorum. Sadece kafaya mı yiyeceğim? Ben zaten kafayı yerdim yani.
Biraz şey olmuş. Kafaya yerdim tabii ki. Yıllarca hazırladığım ve tüm gözlerin senin üzerinde olacağını düşündüğün, zaten her zaman tüm gözler benim üzerimdedir. Haftalarca hazırlanmam hiçbir şekilde gerek yok. Düşündüğün mezuniyet töreninde tüm gözler başka birinin üzerinde ve gecenin yıldızı o olmuş durumda. Peki sen o an ne düşünürsün? Gözler benim üzerimde olur zaten. Başka hiçbir kimsenin üzerinde olmaz. Bu bir. Ee, yani. Hadi oldu diyelim hadi. Hadi tamam. Hadi gecenin yıldızı başka biri oldu tamam. Ne yaparım? Biraz üzülürüm ama bu gece güzel geceyi mahvetmemek lazım değil mi?
Yo. Neden mahvetmeyin?
Allah Allah. Çok kıskanırım çok. Aman çok da tın. Sinirden kendi kendimi yerim ama bir şey yokmuş gibi davranırım. Yani aslında sinirden kendi kendimi yerim. Bir şey olmuş gibi de davranmam ayrıca. Bunu gösteririm, yansıtırım.
Bakışlarımla mahvederim.
<laughs> Tamam o zaman ne diyeyim? Aman çok da tın mı diyeyim? Yani evet çok da tın. Ehe. Aşağıdaki dört görselden en yanlış anlaşılma meyil olanı, meyilli olanı sence nedir? Evet. Sanki
Evet, biraz fesat. Şu sanırım ya.
yani biraz saçma bir fotoğraf. Peki WhatsApp'ta bu emojiyi aldığınız an ilk ne düşünüyorsunuz?
Karnıyarık düşünüyorum.
Ne düşünebilirim başka? Şey dedi ama şunu da düşünebilirim. Şimdi bana bunu atarak ne demek istemiş olabilir acaba? Yani alakasız bir şey değilse patlıcan. Saçma. Görselde dikkatini çeken ilk şey nedir? Arabanın jantı. Gerçekten. Peki bu görsel dikkatini çeken ilk şey nedir? İnsan vücudu, ağaçlar, kalça, kesinlikle kalça, yeşil olmayan alanlar. Yani kalça çekiyor evet. Biraz fesatım herhalde. Geldik son noktaya. Son soruya. Sence damadın kardeş fesat bir ifadeyle mi bakıyor bu tabloya? Aa, çok da fesat bakmıyorsun. Ama biraz sinirli bakıyor. Bir anlık boşta bulunmuş, onu da yakalamışlar. Kötü bir niyeti yok bence. Hafif bir kıskançlık. Ya evet. Aslında hafif bir kıskançlık var gibi. Pek masum olduğu söylenmez. Doğru. Sen dünya, sen dünyanın en fesat insanı mısın?
Verdiğin cevaplara göre sen bu dünyaya gelmiş en fesat insansın. Herhangi bir insan sana merhaba dediğinde karşında neyle karşılaşacağını kestiremez bile. Ben buna fesatlık değil daha çok karakterimin e, dengesizliği diyorum. Evet, bunu neyle karşılaşacağını kestiremez ama benim karakterimden kaynaklanan bir şey. Fesatlık içine işlemiş. Sana birisi kötülük yaptıysa onu misliyle ödetmeye hazırsın. Doğru.
Kötülük eden kötülük bulur. İyilik eden iyilik bulur.
Sibel Özekici'den inciler. Kimseye kötülük yapmayın. Tamam mı? Eğer sevmediğin iki taraf kavga halindeyse olaya müdahale olmak veya taraf tutmak yerine çekirdeğini alıp çitleye çitleye <laughs> keyifle kavganın ateşlenmesini izlemeye bayılıyorsun. Gerçekten çok doğru. <laughs> Anne, beni ilgilendirmeyen bir konuya niye gireyim? Sanki beni dinleyecekler. Bu sefer ben çıkarım ortada. Ortada kaynayan ben olurum. Ayırmaya gidersin, en çok dayağı o yer ya. Bana ne? Ha, bu dünyada her şeyden önce kendini düşüneceksin arkadaşım. Haksız mıyım ya? Haksızsam yorumlara yazın. Yo.
Ee, evet. Kaostan gerçekten çok besleniyorum. Aşırı hoşuma gidiyor ya. Anlatamam. Aşırı hoşuma gidiyor.
Taraflardan biri sensen karşı tarafın vay haline zaten. Bakışlarımla mahvederim. Sevmediğini, kanının ısınmadığını ömür billah, ömrü billah sevemezsin. Doğru ya. Şimdi bir kişiyi ya seviyorumdur ya sevmiyorumdur. Bunun hiçbir şekilde ortası yoktur ve ilk izlenim bunu çok şey yapıyor, ortaya çıkarıyor. Bir kişi bana iyi davranıyorsa genellikle onu severim. Ama bir de derim ki acaba neden iyi davranıyor? Ama ben çok safım ya. Vallahi hemen hemen bana bir gülen bir insan
Ne kadar iyi, ne kadar tatlı, beni ne kadar çok seviyor diyor.
diyorum hemen. Bu da bir mallığım yani. Sen de böyle birisin işte. Seni de böyle seviyoruz. Seviyoruz işte. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik ve çok fesat çıktım. Dünyanın en fesat insanıymışım.
Ne yapalım, biz de böyleyiz, biz de böyle tabii. Ne yapayım, kısırdan başka bir şey yapmayı bilmiyorum.
Videomu beğendiyseniz ve bu tarz yani test falan bir şeyler gelmesini istiyorsanız <laughs> yorum yapmayı, abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Tamam mı? Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.